Kamu malı vatandır, satılamaz.
İstanbul Maltepe'de bulunan Karayolları arazisi ihalesine tepkiler devam ediyor.
Sayın Cumhurbaşkanı'ndan da Başbakan'dan da tüm yetkililerden rica ediyorum. Aşağıdaki dolgu alanı gibi gelin burayı da halka açık bir park yapalım.
14 bin dönümlük kamu arazisini rekor fiyata satın alan Tahincioğlu İnşaat'ın arazinin girişine astığı inşaat duyuru levhası protesto edildi.
Yaşamak için direniyoruz.
Diren Çınar Platformu üyeleri tarafından yapılan eyleme CHP, Vatan Partisi, Atatürkçü Düşünce Derneği ve Cumhuriyet Kadınları Derneği destek verdi.
Deprem toplanma alanı yok, yeşil bahçe yok, park yok. Dolayısıyla burası korunmalı, yani halka ait olan yer zaten halka bırakılmalı.
Tek temennimiz bu alanların kamunun mülkiyetinde kalması ve buralara kamusal işlevler kazandırarak halkın kullanımına açılmasıdır.
Açıklama yapan Profesör Doktor Lale Afrasyap, yargı süreci tamamlanmadan arazide hiçbir faaliyetin yapılamayacağını söyledi.
Tahincioğlu gayrimenkule sesleniyoruz. Tahincioğlu gayrimenkul, davamız bitinceye kadar Karayolları arazisiyle ilgili hiçbir uygulama yapamazsın. Araziye tabela asamazsın. Bir çivi bile çakamazsın.
Olası bir depremde toplanma alanlarının kalmadığını belirten mahalle sakinleri arazinin yeniden kamulaştırılarak yeşil ve toplanma alanı olarak kullanılmasını talep etti.
Halkın deprem toplanma alanı olması lazım. Park olmasını istiyoruz, yeşil alan olmasını istiyoruz.
Avukat Didem Okur, yasal süreç tamamlanmadan arazi içinde yapılan her türlü işlemin kanunsuz olduğunu kaydetti.
Yasal sürece uygun olmadığı açık. Çünkü Tahincioğlu'nun buradaki ihaleyi almasına neden olan imar planı değişikliği şu an yargı aşamasına, yani yargısal süreç devam ediyor.
Çınar ve Küçükyalı mahalle muhtarları da vatandaşlarla birlikte mücadeleye devam edeceklerini aktardı.
Halkımla birlikte direniyorum, sonuna kadar da direneceğim. Buranın halka açılmasını istiyorum.
Bir deprem anında toplanacak bir yerimiz yok. En azından depremde toplanma yeri olabilir, parklar olabilir.